Merhabalar. D X Y yüz iki, Amerikan doları on dört lira seksen kuruş, on dört lira kırk dört kuruş üstünde her gün bir kuruş, iki kuruş yükselecek. Bayramdan sonraki rakam beklediğim en kısa vadede on beş lira yirmi kuruştur. on dört kırk dört altta son derece kuvvetli bir destek seviyesi ve bu rakam asla kırılamaz. D X Y yukarı yönlü hareketlenmelerde D X Y yüz, yüz bir, yüz ikiyi gördü. Şu anda yüz bir seksenlerde, dolayısıyla Amerikan doları majör para birimleri karşısında değer kazanıyor. Birleşik Devletler'in Amerikan doları ve Britanya'nın İngiliz Krallığı'nın sterlini arasında bir yirmi yedi rakamlarını gördük. Şu an itibariyle bir yirmi sekizlerde. Sterlin değil de neden cat dedik, cut dedik, neden frank dedik, bunlara da yer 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 veriyoruz. Bu İngiliz sterlinin yürümeyeceği anlamına gelmez. Ee, orada farklı bir analizim vardı. Şimdi gördüğüm kadarıyla sterlinden Amerikan doları daha iyi yürüyor. on dört lira kırk dört kuruş, kırk altı bant aralığı, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli altı, kırk sekiz, kırk dört yıkılmadı. on dört lira seksen kuruş. Gene kuruş kuruş Amerikan dolar endeksinin yürümesi, Birleşik Devletler'de tahvil faizlerinin iki seksenler, iki yetmişler ve üzerinde durması, majör para tüm emtiaların bağlı olmuş olduğu Amerikan dolarının dünyanın her yerinde güçleneceği. Dolayısıyla kıymetli metaller tarafına girdiğimizde hem ons hem de içeride gram tarafına baktığımızda D X'nin şu anda yüz iki, ons altının da bin dokuz yüz doların üstünde olması. D X Y'nin şu anda yüz iki, ons gümüşünde yirmi üç doların üstünde durması bize Birleşik Devletler'de her ne kadar görece şu anda baskılama had safhada, efendime söyleyeyim manipülasyon had safhada, Londra Metal Borsası'ndan zaten on gündür bahsediyoruz. E, farklı alternatifler, farklı yönergeler, short pozisyonlar, açığa satışlar ama gram altın dokuz yüz liranın gram gümüşte on bir lira on bir kuruşun üstünde. dokuz yüz on bir rakamı görece olarak saatliklerde geri çekilmiştir. dokuz yüz on bir çok kuvvetli majör bir desteğimiz var. Bu rakam çok kısa vadede bana göre hafta sonuna kadar gelme ihtimali kuvvetle muhtemel. Tabi burada önümüzdeki iki günlük hareketleri takip edeceğiz. Biz tatile girdikten sonra bayram tatilinde dünya piyasaları çok karışacak. O yüzden bin dokuz yüz doların üstünde duran ons, içeride doların kuruş bazlı yükselişleri, kapanış rakamı on dört lira seksen kuruşun üstünde biz bayram tatiline gireriz. on dört lira seksen kuruşun üstünde biz bayram tatiline girdiğimizde ons altın bin dokuz yüz doların üstünde şu anda bin dokuz yüz dört altı o şekilde geziyor. bin sekiz yüz seksen beş en dipte görmüş olduğu rakamdı iki günlük hareketlenmelerde. Şimdi de diyorum ki hocam yüz ikide bin dokuz yüzün üstünde bu yukarı yönlü sinyallerin ilk artçı şoklarıdır. Ons gümüşte yirmi üç doların üstündeki hareketlenmeler devam ediyor. yirmi dört dolar, yirmi beş dolar, yirmi altı dolarlık hareketlenmeler bize Fed'in faiz arttırdığı günden sonraki ilk hafta içerisinde gelecektir. Orada biz tabii ki öngörüde bulunuyoruz. Öngörüde gümüş, altın, gram, ons bunlar yükselecek derken Birleşik Devletler'den gelecek dokuz ve üstündeki yıllık enflasyonun odaklanıyoruz. Burada bizim sözlerimizi destekleyecek en temel unsur enerji tarafı. Şimdi malum biliyorsunuz piyasalar orada bu işte hastalıktan dolayı e, gergin, kapalı, çok ciddi anlamda e, kapanmalar var, karantinalar. Ama ben kendi öngörülerime ve son iki yılın bu hastalıktan dolayı yaşatmış olduğu tecrübeye dayanarak e, hava, havaların ısınması, iklimin normalleşmesi, yani sıcak anlamında. Dolayısıyla güneş ışıklarıyla hastalık oranının azalması, Çin'in petrol talebini arttırması enerji tarafında ekstra enflasyona neden olacaktır. Dolayısıyla yüz doların altında saatliklerde tutunamayan Brent petrolü ki şu anda yüz dört dolara çıktı. Hemen gıda tarafına girelim. Buğday tarafında da şu anda yüzde iki nokta kırk beşlik artış var. bin yüz oldu. Buğday. Şeker tarafında da toparlanma var. E, emtia, enerji ve gıda tarafında yükselirse altın ve gümüş de çok düşmez. Şimdi on dört lira seksen kuruşun üstünde tutunuyoruz. kırk dörtten seksene geldik. seksenin üstünde de beklediğim rakam en kısa vadede seksen beş. Günlük bazda hafta kapanışında seksenin üstünde durması bayramdan sonra on beş lira sıfır bir kuruşu getirirse kimse şaşırmasın. on dört lira seksen kuruşun altında on dört kırk, on dört elli, on dört altmış, on dört yetmiş rakamını beklemiyorum. on dört seksenin üstünde kademeli yükselişlerin on dört kırk dörtte söylemiş olduğum gibi devam edeceğini söylüyorum. Birleşik Devletler'in faiz kararından sonra zaten piyasalar çalkantılarını hafifletecek. Amerikan borsalarında gördük. Piyasa Fed'e e, aslında bir karşılık veriyor. Amerikan borsalarındaki bu sert geri çekilmeler Fed'in faiz artışını sıfır virgül elli baz puanda tutmasına da bir işaret olabilir. Hemen tepki veriyor çünkü piyasalar. E, dolayısıyla sıfır virgül elli baz puan ve sıfır virgül yetmiş beş baz puan arasında ikisi de olabilir ama tahvil tarafı çok önemli. Öyle çok anormal, majör bir tahvil azaltımına gitmeyecekler. Piyasa Fed'i test ediyor bence. Bunu da fiyatladı. Şu anda düşebileceği en düşük seviyelerde içeride gram gümüşte on bir lira yirmi kuruş rakamının üstündeyiz. on bir lira on bir kuruş bizim destek seviyemizden geri sekti. Gram altına bakıyoruz arkadaşlar. Gram altında hemen buluyorum. dokuz yüz yedi lira. Orada da sekiz yüz doksan beş rakamını gördük ama saatlikte gelmedi. Bu da bize benim kritik destek seviyem olan dokuz yüz on bir ve üstüne tekrardan getirecektir. Arkadaşlar bu bir maratondur. Global piyasalarda, iç piyasalarda iyi takip şarttır. Öngörülerimizi de katacağız, hissiyatlarımızı da katacağız. Fakat parasal genişleme tam gaz hem içeride hem de dünyanın her yerinde devam ediyor. Şu anda içerideki hareketlenmeler, işte M bir para arzları, emeklilerin alacağı maaşlara yapılacak zamlar. Arkadaşlar emekli maaşları beş bin lira bile olsa düşük. Ben sadece bunun gram altın, dolar, gümüş, emtia fiyatlarına olan etkilerini yorumluyorum. Lütfen ben emekli olan arkadaşlarımız yanlış anlamasın. Asıl e, enflasyon rakamlarında, üç haneli rakamların da üstüne çıkma ihtimalimizi kuvvetlendirecek bir olay var. Malum biliyorsunuz yüz elli milyar T L'lik turizm kredisi. Bu da içeride bir harcamaya neden olacak. Dolayısıyla kıymetli metal fiyatları hem ons tarafında hem gram tarafında hem de D X Y'de, yani tarihsel döngülerde çok nadir de olsa biz anormal enflasyonist ortamlarda hem tahvil faizlerinin gittiğini hem Birleşik Devletler'in faiz arttırdığını, faiz artışının ardından ons altının tekrar toparlanıp yukarı gittiğini içeride de gram T L tarafında anlatmaya çalışıyoruz. O yüzden dokuz yüz on birin geri geleceğini zaten buradan e, söyleyebilirim. Şu an mesela bir toparlanma var. dokuz yüz sekiz lira. Yani günlük, haftalık poz olarak bakmayalım buna ama tahminlerimizi söyleyelim. Orta uzun vadede zaten gümüşte, altında en ufak zerre endişem ve şüphem yoktur. Ama bayramdan sonra Fed'in faiz artışı, ondan sonra Birleşik Devletler'de herkes enflasyon rakamlarına bakacak, içeride enflasyon rakamlarına bakılacak. Amerika'da işte açıklanacak enflasyon rakamı en son sekiz buçuk gelmişti, şimdi dokuz olacak en düşükte. İçeride enflasyon rakamı altmış bir küsürdü, gelecek altmış yedi altmış sekiz.
Bunlar da işte hem doların D X Y'nin yukarı gitmesi, Fed'in faiz artışından sonra doksan üç zaten cepte artık şimdiden beyan edeyim. seksen sekizlerden söyledik hocam, bırak da beyan edelim. Ondan sonra yüz üç e, tahvil faizleri Birleşik Devletler'de iki altmış iki seksen bant aralığında. E, Amerikan doları içeride e, baskılama olmasına rağmen de zaten K K M vesaire onlarla ilgili detaylı konuşuyorum. Kuruş kuruş yükselmeye devam edecek. Yani ben bayrama on dört lira seksen kuruş ve üstüne gireceğimizi öngörüyorum. Bayramdan sonraki zaten bu faiz kararı vesaire on beş lira yirmiyi getirir. Gram T L'de gene diyoruz D X Y desteğiyle içeride gramla, çünkü Merkez Bankamızın faiz toplantı kararında pas bekliyorum. Bunun da temel sebepleri belli. Çok kuvvetli bir parasal genişleme var. Zamanında yapılsa da bir yıldan az bir zaman var. Dünyada hiçbir iktidar, hiçbir hükümet seçimlerden önce kuvvetli faiz, majör faiz artışları yapmaz. yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz baz puanlık faiz artışları da şu anda yaşanan iç piyasadaki e, ufak hareketlenmeleri de yok eder. E, dolayısıyla eşyanın tabiatı gereği ben faizlerde pas bekliyorum. Dolayısıyla kurda kademeli yükselişler K K M'den dolayı zaten hükümetin isteğiyle oluyordur bana göre. E, bir taraftan dolar endeksi fırlıyor. E, Amerika'da işte para arzı kısıtlanıyor vesaire, isterse elli milyar çeksinler, bir para arz kesintisi olacak. Dolayısıyla Amerikan doları nakit kraldır kelimesini tekrar bize hatırlatacak ki ben hep hatırlıyorum. yedi liradan beri söylüyorum. E, ondan sonra gram gümüşte şu anda kapanış şeyinde mesela çok volatil. Az önce on bir on dokuzdu, şimdi on bir yirmi dörde çıktı. Gün içerisinde görmüş olduğu en yüksek rakam on bir lira otuz altı kuruş. on bir on birin üstünde bu şekilde hareketlenmelere devam edecek. Birleşik Devletler'de ters faiz fiyatlaması, işte on yıllık tahvil faizlerinin bir miktar geri çekilmesi de e, Amerikan borsalarında bir miktar canlanmaya neden olabilir. Brent petrol yüz dört dolar şu anda, onu da söyledik. Saat şu anda on altı kırk dokuz, bu videoda on beş yirmi, on beş otuz, e, on yedi gibi, on yedi on beş gibi yayına girer. Platin tarafına da bakalım. O platinde de hafiften, çok hafiften toparlanma, doksanın dokuz yüz beş şu anda. Kripto tarafındaki hareketlenmeler de Birleşik Devletler'deki neyle alakalı arkadaşlar? Teknoloji hisseleriyle. Hatta benim bu videoyu çektiğim dakikalarda bakayım. Vadelilerden zaten bir çıkarım yapıyoruz ama piyasalarda son durum nedir? Amerikan S and P beş yüz korku endeksi yirmi sekizin üstünde. O artış devam ediyor. Piyasada hem risk algısı var, hem dolar endeksi yükseliyor, hem de ons altın şu anda bakalım, saati verdim zaten. Hangi seviyelerde arkadaşlar? Ons gümüş yirmi üç dolar yetmiş sent.
Gram gümüş on bir lira yirmi beş oldu. Çok volatil. on bir on sekize düşüyor. on bir otuza çıkıyor. Şimdi on bir yirmiden on bir yirmi beşe çıktı. Bu volatillik sizi aldatmasın. on bir on bir majör bir destek. Gram altında dokuz yüz on bir desteğinin geri geleceğine inanıyorum. Lakin biz bayramdan sonra bambaşka gram fiyatlarını uyaracağız. Yukarı yönlü, o anlamda da yatırım tavsiyesi olmadan e, dikkat diyorum. E, efendime söyleyeyim, İngiliz sterlini evet paritede Amerikan doları karşısında da bir yirmi yediyi de kırdı. bir yirmi altı arkadaşlar. Demek ki dolar endeksi yüz iki, tam yüz iki nokta sıfır sıfır bir, yüz bir doksan, yüz iki sıfır beş, sıfır altı o aralarda geziyor. Ondan sonra bakalım başka neler var burada şu anda açık olan piyasalarda. Nikkei hafiften artıda kapattı. Ruble, ruble dolar karşısında değer kazanan tek para birimi. Onların durumu farklı. bir Mayıs'tan sonra da bakalım ruble ile alakalı da e, olumlu haberler gelebilir. E, kıymetli maden tarafında zaten e, Çin ve Rusya'nın ortak hareket ettiğini e, vesaire, bu konulara fazla girmiyoruz. Ons altını en çok ons gümüşü destekleyen bu iki unsurdur arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Almanya'nın on yıllık tahvil faizinde de bir miktar yumuşama var. Yani piyasalarda bir rahatlama var. Hafta sonu güzel kapatmak istiyorlar piyasaları. Dolayısıyla e, gram altında içeride dokuz yüz on bir dediğimiz yukarıdaki destek seviyemizi tekrar yakalar. Yani sekiz yüz seksen beş değil dokuz yüz on bire odaklanmak lazım. Şu anda alıma en uygun olan enstrüman Amerikan doları on dört lira seksen kuruş. Efendime söyleyeyim, gram gümüş on bir lira yirmi bir kuruş şu anda mesela. Bakın ne kadar oynak. Tabii banka makas aralıklarına da bakmak lazım. Yatırım tavsiyesi olmadan. üç dört banka var zaten, bunları biliyorsunuz. En uygun olanı da almak lazım. Bana göre. Gram gümüş. Bir şey var aklımda, onu niye ben şey yapamıyorum? Ha, işte ona da bakıyorum arkadaşlar. Heh, enerji tarafı diyorum. Ben niye unuttum? Arkadaşlar enerji tarafında doğal gazda şu anda birim olarak yedinin üstüne çıktı. yüzde dörtlük bir yükseliş. İşte biz bu doğal gaz fiyatlarından Avrupa bölgesindeki enflasyonist baskıyı görüyoruz. Euro bölgesinde enflasyon Birleşik Devletler'in önüne geçecek. Böyle de bir öngörüm var. Bunu da ara ara paylaşıyorum. Rusya'nın bu savaşından dolayı e, önlem almaya çalışıyorlar. Fakat hiçbir şey yeterli gelmiyor arkadaşlar. Euro dolar paritesi de bir sıfır yedinin altına kırdı. İçeride de dolar T L on dört lira seksen kuruş.
Bana göre orada on beş lira yirmi kuruş şu an için yazıyor. Biz bunu büyük ihtimalle bayramdan sonra göreceğiz ilk haftası. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Piyasalar son derece çalkantılı. Bu hafif inişler, hafif çıkışlar düzenli olarak devam edecek. Bu hafta piyasa kapanana kadar asıl volatillik Fed'in faiz kararının bir gün öncesi ve iki üç gün sonrası. Yani biz içeride piyasalar açıldığında çok daha kuvvetli bir dolar rakamıyla on beş liranın üstünde bir dolar kuruyla karşılaşırsak kimse şaşırmasın. on dört seksenin altında da herhangi bir rakam beklemiyor. Şimdilik size söyleyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın. İşte gerektiği zaman gerekli videoları atıyoruz arkadaşlar. Yani buralara bakıyorum. Burada bir sürü kalem var. Hepsini tek tek sayamam. Ama bana göre ons altın Fed'in faiz kararından sonra bu üçüncü söyleyişim olacak. Amerika'daki ve içerideki gelen enflasyon rakamları bir tarafı ons bir tarafı gramı destekleyecek. D X Y ve gram T L'yi destekleyecek. Birleşik Devletler'de faizler yüksek olabilir ama enflasyon da çok yüksek. O yüzden ons altın, ons gümüş dik durmaya çalışıyor. Bugün gün içi gene bin dokuz yüz doların altına düştü. Şu anda ne kadar? Saat tam beş oldu. Neredeyse onu da söyleyelim. Videomuzu kapatalım. Evet, bin dokuz yüz altı dolar arkadaşlar. Bunlar iyi işaret. Yukarı yönlü sinyaldir. Kendinize iyi bakın.